Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Biliyorsunuz artık sadece Roblox değil, çeşitli çeşitli oyun videoları atıyorum. Artık şöyle bir şey yapıyorum. Artık Bounty adlı bir oyuna başlayacağım. Biliyorsunuz Friday Night Funkin' modları tamamen bitmedi. Ama devam edeceğim o modlara. Eğer her gün video atabilirsem bir gün Bounty, bir günde Friday Night Funkin', bir gün o ikisinden sonra da her gün yani iki video atmaya çalışacağım. Bu bir duyuru videosuydu. Dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah daha farklı oyunları ileride daha farklı oyunları indirip gösterebilirim. Bu arada ben abone falan istemiyorum. Benim zaten hayalim sadece YouTuber olmaktı. Ünlü olmak istemiyorum ben. Çünkü ünlü olunca bir sürü şey oluyor. Kötü şeyler de olabiliyor. Neyse. Bu bir duyuru videosuydu. Kendinize iyi bakın.